Yani o İTÜ'den mezun oldum, geldim, tamam sana bu koltuğu veriyoruz gibi öyle bir şey.
Al bu da on beş bin lira diye böyle.
Öyle bir şey yok maalesef. Elektrik biraz da yüksek güçler olarak tanımlayabiliriz. Yani elektriğin üretilmesi, onun iletilmesi ve onun dağıtımı olarak.
Abi Allah Allah'ını seven bu bölüm yazmasın diyen tanıyorum ben bu programda ya. Karamsarlık değil ya bu çocuğun ki.
Elektrik zaten tamamıyla kahvehane ortamı, tamamıyla kantinde e, batakların döndüğü, bol bol maç muhabbetlerin döndüğü bir ortam.
<laughs> Batak oynanan. Ya meslekte İngilizcenin bir değeri önemi var mı? İşe alma kriterlerinde önemsedikleri şeyler var mı sence? Abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bir tanışalım önce.
Eren Öztürk ben. İTÜ Elektrik Mühendisliğinden mezun oldum. E, iki bin on dokuz yılında mezun oldum. üç yıldır sektörde çalışıyorum. Yenilenebilir enerji sektöründe. Güneş enerjisi alanında çalışıyoruz.
Lise İstanbul'da okudun.
Lise İstanbul'da okudum.
İTÜ'yü yazma süreci nasıldı?
İTÜ'yü yazma sürecim aslında benim kafamda her zaman mühendislik vardı. Yani genellikle biliyorsunuz biraz daha mühendislik veya sağlık alanında yöneliyor insanlar. Benim aklımda sürekli mühendislik vardı. Mühendislik arasında da ama bana en yakın gelenler elektrik ve elektronik alanıydı. Ee, uzun bir süre aslında bilgisayar alanını da araştırdım. Ee, ama ondan sonra biraz daha e, dinamik bir alanda çalışmak istediğimi fark ettim. Çünkü bilgisayar mühendisleri biraz daha genelde oturarak çalışıyorlardı. Ben onun yerine biraz daha sahalarda direkt somut çıktılar alarak birebir o tozun toprağın içinde çalışmayı aslında istemiştim. O yüzden elektriği seçtim. Zaten tercih yaparken de sekiz tane tercih yaptım. Ee, ilk üç tercihim zaten gelmeyeceğini biliyordum. Kafamda İTÜ elektrik vardı. Ee, İTÜ elektriği yazarak aslında tercih ettim. İlk tercihim değildi belki ama gelecek olabilecek potansiyel, e, tercihlerden bir tanesi oydu. İTÜ geldi zaten.
Sıralaman kaçlardaydı?
on dört bin.
Yani o sıra ortalama tıp tutuyordu herhalde. Yani biraz daha kötü tıp falan tutuyor.
Yani, e,
Hani sağlığa neden tercih etmediğini merak ediyorum daha çok.
şöyle sağlığa hiçbir zaman şeyim olmadı. Zaten biraz kan tutması olayı da var. O yüzden doktorluk veya diş veya zaten eczacılık gibi alan istemiyordum. Genelde mühendislik istiyordum. Bu yüzden de mühendislik seçtim.
Ee, ilk üç tercih gelmeyeceğini bildiğim halde yazdığım dedikleri.
İlk üç tercih Boğaziçi, Koç falan. Koç yüzde yüz burslardı.
Ha, bunların hepsinde gene elektrik miydi?
Onlar da yine elektrik elektronikti. Sadece zaten, e, İTÜ, Yıldız ve Kocaeli'nde elektrik elektronik olarak ayrı. Ki iyi ki sadece elektrik bölümünde okumuşum. Çünkü elektrik elektroniği beraber okumak biraz yanlış olduğunu düşünüyorum. Çünkü elektrik sadece kendi başına çok büyük bir geniş bir alanken hem elektrik hem elektroniği dört sene içerisinde tamamlayabilmek çok mantıksız.
Aradaki müfredat farklarını biliyor musun? Bilmeden gelenler vardı çünkü.
Şöyle, evet şöyle oluyor aslında. <laughs> Şöyle oluyor, şöyle oluyor aslında. Elektrik biraz da yüksek güçler olarak tanımlayabiliriz. Yani elektriğin üretilmesi, onun iletilmesi ve onun dağıtımı olarak. En düşük güçlerde bu ev tesisatlarını düşünebiliriz. Elektronik biraz daha mikro gerilimler ve mikro akımlardan bahsediyoruz.
Hı.
Yani telefonlar, yazılımlar veya programlama dilleri biraz daha elektronik tarafına kayıyor. Orada da bilgisayarla çakışıyor aslında biraz.
Peki sen bilgisayarı düşündün vesaire, onları da eledim dedin. Ha, tamamen biraz daha sahada olma şeyi.
Evet, ben biraz daha sahada olmayı tercih ettim. Biraz daha e, aslında o zaman da son sınıflara doğru elektriğin üretim tarafında olmak fikri vardı içimde. Zaten sektöre girdiğimde de bu alanda çalışabilme pozisyonu buldum. Yenilenebilir enerjide.
Çalıştığım alanda şu an zaten direkt yaptığım hani görevler olarak bir güneş enerjisi projesinin en başından alınıp hikaye olarak kurgulanıp bunun doğru e, metotlarla uygulanıp en son devreye alınıp üretime başlaması ve bunun takip edilip analizlerinin yapılması aslında.
İTÜ'de okumak nasıldı?
İTÜ'de okumak keyifliydi aslında.
Dışarıdan çok özenilen bir şey ya, o yüzden soruyorum.
Yani özellikle Ayazağa Kampüsü çok keyifli bir yerdi. Ee, çok geniş bir alan var zaten. Ee, hani spor açısından e, imkanları var. İşte hani yüzme havuzları, tenis kortları, kocaman bir e, İTÜ stadyumu, konserler yapılan.
İTÜ'de miydi? Olimpik şey yüzme havuzu mu vardı?
Tabii olimpik yüzme havuzu var. Hatta yanlış hatırlamıyorsam iki tane olimpik yüzme havuzu olması lazım. Ee,
Bir, bir değil iki tane diyor <laughs> buraya.
İTÜ stadyumu da bulunuyor kendi içerisinde. Hatta işte kısa bir sürede olsa bir Amerikan futbolu oynama maceram da oldu. Hani o yüzden gelenlere çok fazla imkan sağlıyor.
İTÜ'de dersler nasıldı?
İTÜ'de şöyle, açıkçası okula sürekli giden bir öğrenci değildim. Ama eğer hani okuldaki dersleri takip ederseniz gerçekten öğretici bir alandı dersler. Hocalarımız da bizle açıkçası çok ilgileniyorlardı. Yani hiçbir hocamın hatırlamıyorum ki bizim üzerimizde baskı kurmaya çalışsın veya kendi bildiklerini veya kendi istediklerini bize empoze etmeye çalıştığını hatırlamıyorum. Tamamıyla sadece biz biraz daha ileri gidebilelim, biz biraz daha bir şeyler öğrenebilelim diye uğraştılar. Seçmeli ders olarak da çok fazla imkan tanıyor bu arada İTÜ Elektrik Mühendisliği. Yani sadece şimdi elektrik çok geniş bir alan olduğu için yani bunun içinde elektrik motorları da var, işte trafolar da var, endüstriyel tesislerin elektrik projeleri de var, enerji üretimi, iletim, dağıtım derken çok geniş bir yelpazeden bahsediyoruz. Bu yelpaze içinde seçmeli derslerle hangi alanda uzmanlaşmak istiyorsanız aslında gelecekte o dersleri seçerek direkt o alanda ilerleme ve bundan sonrasında lisans teziyle beraber biraz daha kendinizi geliştirip sektöre de hazırlıyor aslında bir nevi.
Hı. İTÜ'de hazırlık vardı değil mi?
İTÜ'de hazırlık var. Bir sene hazırlık var.
Hı hı.
Ondan sonra dört yıllık lisans eğitimi var.
Hazırlığı zor mu İTÜ'nün?
Hazırlığı açıkçası çok zor değil. Yani mesela muadil üniversitelerle karşılaştığım, karşılaştırdığımızda işte mesela Boğaziçi'nin veya ODTÜ'nün çok daha zor bir hazırlığı var. Bizim hazırlık biraz daha hani İngilizce öğretiyor belli bir seviyede, sonra bırakıyor zaten.
Peki alanda İngiliz, ya meslekte İngilizcenin bir değeri, önemi var mı?
Meslekte İngilizcenin bir önemli değeri var. E, şöyle düşünebilirsiniz. Şu an mesela benim çalıştığım firma biraz daha yerel bir firma. Türkiye'de belli başlı projeler yapıyor. Bunları anahtar teslim teslim ediyor müşterilere. Ama eğer mesela yabancı ortaklı firmalarda çalışırsanız, uluslararası firmalarda çalıştığınızda İngilizce çok önemli. Ama bu ne kadar speaking seviyesinde gerekiyor? Bu bir soru işareti. Hani speaking'den ziyade bu da gerekli oluyor. Bazı toplantılara girmemiz, girmeleri gerekiyor.
Erasmus imkanı var mıydı okulda?
Okulda elektrik mühendisliğinde çok fazla Erasmus imkanı yok. İTÜ'nün özellikle mesela Yıldız'a kıyasla çok fazla anlaşmalı okulları yok. O yüzden mesela bizim bölümde seksen sekiz kişi alıyordu ben girdiğim mezun girdiğim senelerde.
Hı hı.
O seksen sekiz kişiden sadece üçü veya dördü Erasmus'a gidebildi.
Onlar da iki tanesi zaten Almanca bilerek gittiler. Hani çok geniş bir yelpazede e, okul anlaşması olmadığı için sıkıntılar yaşıyorlar. Mesela benim dönemimde anlaşmalı olduğu ülkeler Almanya, Polonya, Yunanistan, bir de İtalya.
Bu peki şey soracağım. E, fakültenin anlaşması mı, okulun anlaşması mı?
Fakültenin anlaşması.
Ha, sadece elektrik mühendisliği buna göre anlaşıyor.
Evet, yani aslında elektrik, elektronik, bilgisayar üçünü aynı statüde yer alıyoruz.
Peki yani diğer üniversitelerle bildiğin kadar bir kıyaslama ihtimalimiz var mı? Mesela Yıldız Teknik, Boğaziçi, ODTÜ ve İTÜ arasında hani ya şu mesela şey dediğin için soruyorum. Hani Yıldız Teknik'in mesela daha çok imkanı vardı Erasmus'ta dedin ya.
Şöyle, Yıldız Teknik'ten de arkadaşlarım vardı benim direkt elektrik mühendisliği bölümünden. Yıldız Teknik biraz daha piyasayı hazırlıyor öğrencileri. Çok iyi bir okul, çok kaliteli bir okul. Ama mesela İTÜ'de biraz daha iş neden böyle oluyor? Yani teorik üzerine çok fazla konuşulur elektrik mühendisliğinde. Yani eğer gerçekten dersleri takip eden, sıkı sıkı okula giden bir öğrenciyseniz elektriğin nasıl oluştuğundan, nasıl üretildiğine, nasıl dağıtıldığına, nasıl iletildiğine kadar bütün soruları en başından alıp cevaplama şansınız oluyor. Ama Yıldız'da biraz da işte sektörel sorular, piyasa soruları piyasaya hazırlıyor aslında.
Hı.
Bir nevi daha da iyi mühendis yetiştiriyor olabilir.
Peki sıfırdan tercih ediyorsan sana hangisi daha mantıklı gelirdi?
İTÜ daha mantıklı gelir.
Yani eğitimin kalitesi, yani diğer taraf piyasaya hazırlıyor dediğin için çok denk gibi duruyor kafamda, o yüzden sordum.
Ya İTÜ hem piyasayı hazırlıyor. Aslında piyasayı çok doğru bir şekilde hazırlamıyor. Çünkü çok fazla neden diye sorular soruyorsunuz ve çok fazla tekniğin içinde boğuyor. Piyasaya çıktığınız zaman o öğrendiğiniz tekniğin yüzde birine değil binde birini falan kullanıyorsunuz. Hı. Ve zaten piyasayı yöneten kişiler de tekniği binde bir seviyede bilen insanlar oluyor.
İTÜ'den mezun olmanın iş bulurken, ararken vesaire hani bunda bir şey var mı ekstra? Ya İTÜ mezunu alalım.
Şöyle, ben ilk başta iki bin on dokuzda mezun olduğumda hani en fazla bir ay içerisinde iş bulurum diye düşündüm. Ama iş bulma sürecim çok sancılı oldu. Hatta benim dönemimde mezun olan dört beş arkadaşımın da aynısı oldu. Yani bir altı ay falan iş arama süreciyle geçti. Sıkıntılı bir süreçti. İlk başta yani arkadaş, izleyen arkadaşlar en büyük tavsiyemden bir tanesi. İlk başta hayal kırıklığına uğramasınlar. Çünkü yeni mezuna maaş skalası da çok düşük oluyor. Beklentilerin altına çalışıyorlar. Beklenti, be-, çalıştıkları ortamda bekledikleri gibi olmuyor. Yani o İTÜ'den mezun oldum, geldim, tamam sana bu koltuğu veriyoruz gibi böyle bir şey.
Al bu da on beş bin lira diye böyle.
Öyle bir şey yok maalesef. O yüzden biraz da beklentilerini düşürsünler. İş bulamadıkları zamanlar da olabilir. En önemlisi kendini geliştirsinler gibi klişe laflar söylemeyeceğim ama en azından piyasada ne oluyor, sektörde ne oluyor, nereye doğru evrilebilir? Bunu en azından görseler, birazcık piyasayı okuyabilseler onlar için yeterli olacaktır zaten.
Yani bu piyasayı okuma dediğimiz mesela okulda hani işte dört üzerinden üç buçuk ortalama yapmaktan bahsetmiyoruz ama kesin.
Bence değil. Bence kesinlikle okuldaki yaptıkları ortalama sadece yüksek lisans başvurusunda işe yarar. Bir de çok kurumsal, çok büyük top şirketlere girişte mülakatlarda filtreden geçirir. Bu kadar.
Ama zaten hani e, sektörü şey yapmak için soruyorum. Zaten hani top bir şirkete girmen için piyasa tecrüben olması lazım. Piyasada güzel tecrüben varsa da gene o not ortalaması biraz arka planda kalıyor gibi.
Evet evet. Ya şöyle açıkçası bence artık biraz daha şunu tercih etmeleri lazım. Ben kurumsal bir şirkette mi çalışacağım? Yoksa kendimi geliştirip farklı farklı projelerde yer, yer mi alacağım? Kendi rotasını belirlemesi lazım. Ne istediğini üniversitede belirlemesi lazım. Yani en geç üçüncü sınıfta falan artık bu piyasa, yani bu sektörde veya bu okuldan mezun olduğu zaman kendini nereye doğru evireceğini seçmesi lazım.
E, ya bu kendini geliştirme dediğimiz olay işte okuldaki projeler, işte lisans tezi vesaire o tarz şeyler mi? Özele gidip çalışmak mı? Hani o kendini geliştirme.
En önemlisi bence mesela herkes benim dönemde en azından ailem veya çevremden okulu ne zaman bitireceksin baskısı oluyordu her zaman. Okulu ne zaman bitireceksin baskısındansa gerekirse bir dönem uzatsın, tek bir tane ders bıraksın ama gitsin bir yerlerde uzun dönem staj bulmaya çalışsın. Hı. Uzun dönem staj insana çok fazla şey katıyor. Çünkü okulda sadece size belli başlı derslerden teorik teorik bilgiler veriyorlar ama iş hayatı böyle bir yer değil. Yani iş hayatında teorik bilgi bilmek bazen yetmiyor. Yani bir işi satmak için veya bir işi yapmak için, bir proje yapabilmek için her şeyin teorik en iyisini bilen her zaman o işi almıyor. Sonuçta insan ilişkileriyle bu yürüyen bir durum. İnsan ilişkilerini yönetebilmek de, iletişim kurabilmek de çok önemli. Mesela İTÜ bu yönden eksik bir yer denebilir. Ama yine bu da kişisel bir durum. Hı. Çünkü İTÜ'de birçok imkan var. Yani spor faaliyetlerinden işte sinema kulüplerine, oryantiringden tiyatrosuna kadar size birçok şey katabiliyor. Sosyal veya teknik anlamda. Bunlardan hangisini aldığınıza bağlı olarak ona göre bir birey olarak çıkıyorsunuz oradan.
E, Bu tarz kulüplere sen gittin mi okulda? Katıldığın var mıydı?
Ben işte bir Amerikan futbolu maceram oldu bir altı ay kadar. Zaten o macerayla beraber bütün derslerden kaldım. Ortalamam sıfır yetmişlere kadar düştü. Ondan sonra onu toparlayana kadar zaten bir dönem uzadı.
E, Bu uzun dönem stajlarda bir maaş getirisi var mı bildiğin? Hani ya da sadece oraya gidip hani sektörü öğren işte para para yok mevzusu mu?
Maaş getirisi. Maaş, maaş getirisi genelde oluyor. Bazı firmalarda olmadığı da oluyor ama bence yine arkadaşlara tavsiyem maaş getirisine çok bakmasınlar. Çünkü oradan kazan-, kazanabilecekleri bilgiler eğer uzun dönem stajı tercih etmezse yapıcı, yapabileceği çok fazla bir şey olmayacak. Yani diğer bizim arkadaşlar gibi Beşiktaş'ta herhangi bir kafede oturacak, zaman geçirecek, arkadaşlarla sosyalleşecek. Bu sonuçta realite bu olacak.
Senin iş bulma hani bir altı ay falan sürdü dedin. Ee, işe girdiğinde yani şeyi anlayabiliyor musun? Onu merak ediyorum çünkü hani senin neden işe aldıklarına dair bir fikrin oluyor mu? Yoksa hani başvurular arasında seçildim. Hani o piyasanın işçi o birini alırkenki beklentisi, o kendini geliştirmişlikteki beklentisi tam olarak hani altı ay tecrübesi var alayım işte ne bileyim dil biliyor hani bana faydası olur tarzı şeyler var mı? Yoksa genel?
Yani üniversiteden mezun olduğunuzda yeni mezunken herhangi bir kriter yok. Tamamen o anki mülakat tecrübeniz, mülakattaki hareketleriniz, e, pozisyona olan şevkiniz aslında çok önemli. Eğer siz hani kurumsal veya değil, karşınızdaki mülakatı yapan kişiye işi gerçekten istediğinizi, evet tecrübenizin olmadığını ama, e, bu işe girersem çok hızlı bir şekilde bunları kapabileceğimi, en azından elimden gelenin en fazlasını vermeye çalıştığımı karşı tarafa geçirebildiğiniz zaman zaten o iş sizin için pozitife doğru dönebiliyor.
Ya galiba şey var hani genel olarak işi bilmekten de önemli olan hani ben kendimi geliştiririm, kalifiye olmaya şeyim hani kalifiye olabilecek bir insanım güdüsü olduğun sürece herhalde mühendislikte.
Evet. Evet. Kesinlikle mühendislikte işte şöyle bir durum var. Çok fazla mühendislik bölümü var. O yüzden zaten belli başlı kalburüstü diyebileceğim üniversitelerden mezun olamayan arkadaşlar maalesef me- yeni mezunken o ilk filtrelerde elenecektir. O yüzden biraz daha mühendislik seçecek bir arkadaş için en önemli kıstas belli başlı üniversitelerden köklü üniversiteleri tercih etmelidir. Yani X bir üniversiteden mezun mühendis oldum diye mühendislik karşılığı bulamayacaktır.
Ya peki şöyle soracağım, atıyorum hani Anadolu'da bir X üniversitesinden ben elektrik mühendisi olarak mezun oldum ama kendimi gayet geliştirdim.
Bu sek çok mümkün değil.
Mümkün mü?
Yani şuna eğer e, okey derse mümkün. E, ilk üç sene ben bu kadar kendimi geliştirdim. Daha fazlasını hak ediyorum. Yani şu anki aldığım maaşımın iki katını, üç katını e, hak ediyorumu e, düşünmeyip işine konsantre olur. Onları tamamıyla kafasından çıkartıp, çünkü çok zor bir şey. Yani yeri gelecek şehir değiştirecek, başka bir yere taşınacak. dört yıllık mühendislik bitirmiş, kendini geliştirmiş ama hala herhangi marketten bir şey alırken acaba almasam mı düşünerek yaşayacağı bir hayat zor olacak onun için. Ama o iki sene atlattığı zaman bu bütün mühendislikler için geçerli. İstediği okuldan mezun olsun. Eğer bir şekilde işe girip iki sene boyunca kendini sadece iş anlamında değil, bir birey olarak geliştirebilirse, çünkü mühendislik çok geniş bir alan. Yani sadece teknik bir adam olmak hiçbir zaman yetmiyor. İletişim becerileri çok önemli. Bu iletişim becerilerini geliştirebilirse kesinlikle o iki seneden sonra e, hayatı kırılacaktır daha iyi bir yere doğru.
Sen şu anki iş sektörüne üçüncü sınıfta karar vermiş miydin?
Ben üçüncü sınıfta şuna karar verdim. En azından diğer alanları eledim. Ben enerji üretiminde çalışmak istiyorum. Daha doğrusu enerji alanında çalışmak istiyorum mu dedim. E, son sınıfa doğru biraz daha yenilenebilir enerjiye kaydım. Hatta son sınıf derslerimi de, yani yedinci ve sekizinci dönem derslerimi de buna göre tercih etmeye çalıştım elimden geldiğince. Sonra zaten lisans tezimi de falan bu alanda yaptım. Bu alanda yürümeye çalıştım.
Peki yani elektrik mühendisi olarak ben mezun oldum. Hangi iş alanlarına girebiliyorum? Yani mühendis olarak hani yenilenebilir enerji mesela genel bir kavram olarak öyle üç dört sektör.
Dediğim gibi çok geniş bir alandan bahsediyoruz. Ee, ama burada temel olarak bir sınıflandırabilirsek, özellikle şu an mesela yeni gelişen elektrikli araçlar çok revaçta. Ee, elektrikli araçlar olabilir. Yani bununla beraber elektrikli araçların beraber yürüdüğü elektrikli motorlar olabilir. Ee, enerjinin dağıtım, dağıtım sektörü olabilir. Bu bildiğiniz işte dağıtım şirketleri, işte İstanbul'da BEDAŞ'ı, AYEDAŞ'ı veya iletim veya, veya bunu kamuda da aynı zamanda çalışabilir.
Hı hı.
İlla özel sektörde çalışacak diye bir kaydı da yok.
Kamuda ne yapıyor tam?
Kamuda mesela Türkiye Elektrik Dağıtım A Ş'de çalışabilir.
Hı, gene orada.
İletim A Ş'de veya Enerji Üretim A Ş'de çalışabilirler.
Şu anki iş yerin hani o iş süreci nasıl oldu? İşe girdin, altı ay sonra işi buldun. Yani şu anki
Şöyle oldu aslında, bu şu anki benim çalıştığım üçüncü iş yeri. Ee, ilk iş yerim biraz hüsranla sonuçlandı. <laughs> altı aylık bulmanın sonunda bir sevinçle başladı. Hikaye ilginç bir yere doğru döndü. Yani verilen vaatlerle iş arasında çok fazla fark vardı. Zaten iki hafta içerisinde istifa ettim.
Sonra iki ay sonra başka bir yerle görüştüm. Orada bir altı ay daha çalıştıktan sonra şimdi çalıştığım yere geldim.
O değişikliklerin sebebi neydi? Hani senin beklentin ve şirketin beklentisinin sebebinin uymaması mı?
Şöyle tamamıyla ondan aslında. Benim beklentim artık biraz daha bir şeyleri öğrenip bunu kendimde geliştirip farklı metotlarla uygulayabilmek, deneyebilmek. Ama artık bazı şirketler sonuçta sizi belli bir yere kadar getirebiliyor. O noktadan sonra hani en basit roket gibi işte onu ayrılıp başka bir yere doğru geçmeniz lazım. E, bu geçiş yapıla, yapılabilecek bir alanım yoktu. Artık o kadar hareket kabiliyetim yoktu. Ben de farklı bir yere geçme durumunda bulundum.
Ee, o zaman toplamak için beş tane soru soracağım. Birden ona puan vermeni isteyeceğim. Artık evet hayır diyemeyeceğiz zaten biliyorsun.
Şimdi çok iyi falan diyormuş.
<coughs> Ee, yeterli eğitim aldın mı?
sekiz puan verebilirim.
Tamam. Fakülte ortamı nasıldı?
Fakülte ortamı altı.
Harbi mi? İTÜ'de.
Yani seksen sekizde işte beş kadın arkadaşla <laughs> beraber.
Ha. Aa, onu soracak. Abi full öyle mi? Ben bildiğim mühendislerin hepsi öyle mi? Sizin bölüm öyle miydi?
Yani şöyle bizim fakülte işte elektrik, elektronik, bilgisayar ve kontrolden oluşuyor. Elektrik zaten tamamıyla kahvehane ortamı. Tamamıyla kantinde e, batakların döndüğü, aynen bol bol maç muhabbetlerin döndüğü bir ortam.
<laughs> Batak oynanan.
Biraz elektronik orayı bir cilveleştiriyor.
Ha.
Diğerleri de aşağı yukarı aynı yine.
Ama İTÜ'de kampüs gene şeydir ya.
Tabii bütün kampüs düşündüğümüzde birçok mühendislik olduğu için evet daha cıvıl cıvıl bir ortam oluyor.
Daha cıvıl cıvıl bir ortamdır. Altı dedik. Okulun sosyal ve teknik imkanları.
dokuz.
Abi bence İTÜ bundan on almalı. Bu benim kendi şahsi.
Hiçbir şey on değildir diye dokuz verdim ama.
İş bulma ihtimali.
İş bulma ihtimali şu an biraz daha gelişme var bu arada iş bulma alanında. Yine de sonuçta İTÜ olduğu için hani yedi verebilirim ya.
Umduğunu buldun mu?
Buldum. <laughs> Ne var oğlum, buldum?
Abi bir ile on arasında.
Ha pardon ya.
Oğlum biraz önce anlatmıyorum, mal adamlar vardı ya. Hepsi sende.
Diploma falan fake zaten. Fake zaten.
Abi İTÜ insanı şey yapıyor ya, yoruyor.
Muş de muş.
Abi umduğunu buldun mu bir ve on arasında.
Buldum falan diyormuştum. Ay, sekiz. sekiz.
Yıldız Teknik'ten azaldı.
Öyle mi? İTÜ biraz daha karamsar bir <laughs> öğrenci yetiştiriyor büyük ihtimalle.
Ya belki de puanları daha kalifiye veriyorsun. Hani o da olabilir.
Doğru.
Son soru üç kelimeyle okudundan oldu.
Ee, daha iyi hayat. <laughs> Çok komik.
Oğlum burada düşünmedim mi? Herifler sordu o kadar.
Vallahi ne oldu? Adam ne diyelim, sen bulursun bunları ya.
Ben kendimkini zor çıkarttım.
Abi aynen sen, senin cevap vermen lazım. Varoluşsal bir soru bu.
Üç kelimeyle.
Buraya şey koysana, A few months later var ya. <laughs>
Aynen. Oğlum düşünmedim mi sana soracağım.
Ne bileyim oğlum, düşünmedim, sigara içiyorduk orada.
Yani.
O an nefes alıyordum <laughs> düşünmedim.
Yok mu hazır bir cevap?
Abi hiç mi cevabın yok harbiden ya?
Vallahi aklıma gelmiyor şu an.
İyi.
Vallahi ben de bilmiyorum ki. <laughs>
Tamam.
Yok, cevap yok abi.
Vallahi bilemedim şu an.
Söyle oğlum bir şey söyle. İyi konuştun, bunu bağla. Böyle bitirme.
Vallahi hiçbir şey aklıma gelmiyor ya.
Oğlum düşünülmüş bir cevap olmaması lazım ya.
Olmaz. Ama çok da mesela bak daha iyi yaşam şimdi.
Abi hayır şöyle.
Mühendisliğin ne olduğunu öğrendim.
Ha?
Düşündükçe bulamıyorum.
Mühendisliğin ne olduğunu öğrendim.
Dört oldu.
Dört, dört oldu.
Abi şöyle.
Mühendisliğin ne olduğunu.
Ne oldu?
Abi ne oldu bak.
Adam.
Ne oldu tek kelime.
Olur kamera.
Farkındalık, ızdırap, sevinç.
Izdırap bir dakika.
Kötü.
<laughs> Kelebek.
Farkında.
Keyif ya. Farkındalık, ızdırap, keyif.
Güzel özet için. Teşekkür ederim abi geldiğin için.
Ben teşekkür ederim.